Şehirden uzakta, ormanın ortasında hepimize iyi gelecek bu tatlı seyahat. İnsan ve doğaya dair ne varsa keşfe çıkıyoruz. Hadi cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat. Bu aileyle her gün yeni bir macera, eğlenerek öğrenmenin keyfini tat. İyi, doğru, güzel bir insan olmak adına topladık eşyaları. Cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat, cüm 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 cümbür cemaat.
Ay tutulması. Ha? Ha? <laughs> Ha? Aa, abla şu çiçeğe bak. Ha?
Aman canım abartmayın. Çiçek işte.
Sen öyle san. Bu Allah'ın eşsiz sanatının harika bir örneği.
Of. Heh.
<laughs> Abla. Ha?
Hı. Heh. Her yer kelebek dolu.
Yusuf senin neyin var?
Canım sıkılıyor. Burada her şey aynı.
Hmm. Canın sıkılıyorsa oyun oyna.
Hmm. Bu oyun da çok sıkıcı.
Ay! Şu gümbeleyi sıkıca bağlayın artık canım. Aman yani <laughs> gümbeleyi iyice besleyin demek istedim. Tabii.
Ne oldu Yusuf?
Burada her şey aynı dede. Hiç değişik bir şey yok.
Değişik bir şey görmek istiyorsun demek. O zaman geceyi bekle.
Ne? Ne olacak bu gece? Yoksa uzaylılar mı gelecek?
Hayır, bu gece ay tutulması olacak.
O da ne?
Ayı kim tutuyor dede? Kim tutuyor, niye tutuyor?
Hı?
Kimse tutmuyor ayı.
Hı, saygısızlık etmek istemem ama kimse uzayı benden iyi bilemez. Ben Uzay Araştırmaları Merkezi'nde çalışırken...
Nerede çalışırken?
Uzay Araştırmaları Merkezi'nde. Her neyse.
Zeki oğlum, sen hiç öyle bir yerde çalışmadın ki.
Babacığım sen de ağız tadıyla bir şey anlattırmıyorsun. Bir alışveriş merkezine uzay sergisi gelmişti. Ben de onun karşısındaki kafede çalışıyordum. Oldu mu şimdi? Detaylara takılmayalım lütfen ya. Tabii.
Ee?
Ha, orada uzayla ilgili çok şey öğrendim. Ve ay tutulmasının nasıl olduğunu en iyi ben bilirim. Hı.
İyi o zaman, anlat da öğrenelim.
Tabii ki. Şimdi ayı uzayda yaşayan dev bir kutup ayısı yutuyor. Sonra tadını beğenmeyip geri bırakıyor. Tabii. Hı.
Dayıcığım, sen bunu izlediğin filmlerden de öğrenmiş olmayasın.
Hayır ya, kesin bilgi.
<laughs>
Ayrıca bu gece boşuna beklemeyin, ay tutulmayacak.
Nedenmiş o?
Çünkü kutup ayıları kışın ortaya çıkarlar. O yüzden de yazın ay tutulması olmaz. Tabii.
Zeki, çocukların aklını karıştırma. Mukaddes, sen şu işin aslını anlatsana çocuklara.
Tabii babacığım. Çocuklar, ayın kendisi ışık yaymaz. Güneşten gelen ışınlar yansıdığı için ayı görürüz. Ay dünyanın etrafında döner. Bu dönüş esnasında ay bazen dünyanın gölgesinde kalır. İşte bu durumda güneşten gelen ışınları yansıtamaz. Biz de ayı bir süre göremeyiz. Buna ay tutulması denir.
Peki ayın ne zaman tutulacağını önceden bilebilir miyiz?
Tabii ki. Allah tüm evreni bir düzen içinde yaratmıştır. Böylece ayın ne zaman tutulacağını hesap edebiliriz.
Bu yüzden ayın bu gece tutulacağını biliyorum.
Yazın ay tutulmaz.
Hmm.
Bilim konuşuyor burada. Tabii.
Eğer tabletimi almasaydınız internetten bakar söylerdim. Hı? Küçük sözü dinlemiyorsunuz ki.
Merak etme küçük adam. Dayın bu sorunu da çözecek.
Ha?
Hı, hı.
O.
Şimdi şehre gidiyorum ve bir astronomi kitabı getirip sözlerimi ispat ediyorum.
Ha?
Hı, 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 hı,
O.
hı, ne?
Hı?
Hı, ne?
Hı?
İşte bakın ay görünmüyor. Ay yoksa tutulma da yok demektir. Ben kazandım.
Ağaçlardan dolayı göremiyor olabilir misin dayıcığım?
Heh. Ha, şey olabilir. Olsun ama yine ben kazanacağım. Tabii izleyin beni. Hı. Ay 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 ay. Oh, oh,
Ha?
Aa,
Aa, dayı bir şeyin yok ya.
oh, oh.
ay.
Ay.
Bu sincap benden ne istiyor?
Ha?
Ben şimdi ne yapacağım?
Aa, merak etme dayıcığım, benim daha iyi bir fikrim var.
Dur söyleme. Gökyüzüne merdiven mi inşa edeceksin?
Hayır.
Gözlem kulesi mi yapacaksın?
Hayır.
Hı. Hı. O zaman... Tamam pes bulamadım. Ne yapacaksın Zeynep?
Çok basit. Karavanın üzerindeki teleskopla gözlem yapacağız.
Hı? Ha. Ha o mu? E, çok basit bir fikirmiş ya. Senden daha orijinal fikirler beklerdim. Tabii. Hı. Tamam tamam. Bu da işe yarar. Hı, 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 hı. Ben kazandım. Ay hiçbir yerde görünmüyor.
Dayıcığım, bir de ben bakabilir miyim?
<laughs> Tabii Zeynep'ciğim. Hepiniz bakın. Tebrikleri sonra kabul ederim ben. Ha tabii.
Ayı görememen çok normal dayıcığım.
He.
Çünkü her yer bulutlarla kaplı.
Hı.
Bu durumda ay tutulması olsa da göremeyiz.
Hı hı.
Hmm.
Of ya, her şey çok sıkıcı.
Hmm.
Kışa kadar sabret Yusufcuğum. O zaman izlersin ay tutulmasını. Tabii.
Of ya, beklemek istemiyorum ben. Değişik bir şeyler görmek istiyorum.
<laughs> Ne oyun işte, top mu oynayacağız?
Top değil bu, balon Zeki.
<laughs> Keşke top olsaydı. Ben balon oynamayı sevmem ki. Ben futbolcuyken...
Zeki, yine başlama.
Ee, babacığım, futbolcu olmak için ille de büyük takımlarda mı oynamak lazım? Mahalle takımının en golcü oyuncusuydum ben. Tabii.
Gerçekten mi dayı?
<laughs> Ya ne sandın? Beş dakikada elli tane gol atardım. Gol makinesi Zeki derlerdi bana. <laughs>
<laughs> Boş kaleye mi dayı?
Ha, evet. Ne var bunda? Onu yapamayanlar da var. Çok büyük oyuncuydum ben ya. Çok. Tabii. Hı, hı,
Oyun oynamayacağız. Bununla ay tutulmasını gözlemleyeceğiz.
hı. Ha, e, enişte o balon bizi taşımaz ki ya. <laughs>
Bizi değil, kamerayı taşıyacak.
Nasıl yani?
Karavanın araç kamerasını balona bağladım. Sonra balonu gökyüzüne salacağız.
Hı? <laughs> Saçma! Kamera uçtu gitti. Görüntülere nasıl bakacağız enişte?
Tabii ki karavanın ekranından Zeki.
Hı?
Hadi karavana gidelim.
Hı?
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 Aa.
Ha?
Aa,
Hı?
Oo.
vay be.
Ha. Şuraya bak.
Oo.
Çok güzel.
Çok güzel.
Hmm.
Hı?
İşte
Ha?
Aa.
gördünüz mü?
Aa.
Aa.
Oo.
Bakın işte başlıyor. Tutuluyor.
Aa.
Yok artık.
Aa.
Ha?
Aa.
Oo. Gördün mü abla?
Geldi geçti.
Hı? Hı? Bir dakika ya. Görüntülerin montaj olmadığı ne belli? Enişte benim inadıma mı yaptın bu videoyu sen?
Hı?
Zeki.
Tamam baba ya. Sen kazandın, kabul. Her bilim insanı ufak tefek hatalar yapabilir. Ne var bunda? Demek ki boz ayılar da ayı yutabiliyormuş. Tabii.
Zeki.
Tamam tamam, ayı filan yok. Dünyanın gölgesi. Tamam, anladık. Hı?
Dayıcım, bence tam zamanı.
Hı? Neyin tam zamanı? Hı?
Senin meşhur şarkıların.
<laughs> Ver bakalım yeğenim. Bilimde kaybettim ama sanatımda çok başarılıyım. Tabii. Kutup ayısı sandım. Yine ben aldandım. Bilmediğim işe burnumu soktum. Bilmiyorsan tahmin etme. Bir bilene sor. Hatanda ısrar etme. Cahillik çok zor. Tabii. <laughs>